bin beş yüz elli bir tarihli bir Mimar Sinan eseri olan Hadım İbrahim Paşa Camii'ne giriyoruz. Müthiş bir ahşap kapı karşılıyor bizi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Müthiş. Kare planlı, merkezi bir kubbe. Burada ilginç olan kubbelerin oturduğu tromplar, dilimli. Mimar Sinan eserlerinde az gördüğümüz dilimli tromp. Dört bir yanda. Merhabalar. Bugün Az Tanınan İstanbul camilerinden bir Mimar Sinan eseri olan Silivrikapı'daki Hadım İbrahim Paşa Camii'ndeyiz. Girişin sağında müezzin mahfili, Bursa kemeri şeklindeki geçişler oldukça ilginç. Mermer minber orijinal, harika bir mermer işçiliği var. Mihrap oldukça sade, köfeki taşından mukarnaslı bir bölüm, üzerinde bir ayet kuşağının olduğu çini kitabe yazı var. Kemerlerle cephe açılmış, araya alt ve üst pencereler yerleştirilerek mekan aydınlanmış.
Hadım İbrahim Paşa Camii'nden çıkıyoruz. Hemen karşımızda surlar ve Silivri Kapı. Evet. Hadım İbrahim Paşa Camii'nin son cemaat yerindeyiz. Burada bulunan çinilere bakalım. Pencere alınlıklarında bulunan ve yukarıdaki yuvarlak pencere gibi Hadım İbrahim Paşa Camii'nin son cemaat yerindeki pencereler, sütunlar, bazıları stalaktit, bazıları baklava dilimi şeklinde. Evet, bakıyoruz pencere alınlıklarında müthiş çiniler gözümüze çarpmakta. Yukarıda aynı şekilde yuvarlak pencere içi çini levha ile doldurulmuş. Son cemaat yerinde klasik Osmanlı mimarisinde bulunan nişler, mavi beyaz sıraltı tekniğiyle yapılan İznik çinilerinden bir örnek. Evet, caminin girişiyle surlardaki giriş birbirine teğet. Bakın. Evet değerli dostlar, Az Tanınan İstanbul Camileri adlı serimizde bugün Hadım İbrahim Paşa Camii'ni inceledik. Bir sonraki videolarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.